Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Evet bugün Subway Surf videosuyla beraberiz. Bugün öylesine çekiyorum yani öylesine dedim. Nostaljik seriler videosundan yine Subway Surf. Ama videoyu böyle izleyin diye değil de biraz nostal yani rahatlama videosu bence. İnsan bakınca biraz rahatlayabilir. Ben bayağı da çekmemiştim. Dedim, bunu sabah çekiyorum aslında ama en son yüklemiş olduğum video olacak bugün. Hedef rekor tabii ki. İlerliyoruz. Bir an ses olunca gittim zannettiniz değil mi? Bu özellikle ses olmamın sebebi bu videoyu şey için izlemeniz sadece. Böylesine. Rahatça oyun içinde falan. Çok konuşmayacağım için o videoda. Ölmüyoruz ha. Ay, yapma. Kurtar. Artık ölürsem ölürüm çünkü videoda çok temizleme şansım olacağını zannetmiyorum. Ölmeyelim de şimdi. Ay. Şu L'yi tamamlamadan şu video bitmesin ya. Heh. Güzel, tamamladık. Güzel güzel verdi bayağı şey. Ama yetmez. Biraz daha ilerlememiz lazım.
Ya. Çok basit oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadarmış bugünlük. Şunları şöyle açalım biz. Tekrar şu an videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Subway Surf videosu gelir mi bilmiyorum. Bu öylesine özeldi. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.